Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ekim dikim yapacağız. Şöyle bir saksım var arkadaşlar, yeni aldım. Biliyorsunuz kareleri, artık kare saksıları kullanmaya başladım. Daha verimli kullanmak için yeri. Bu tür saksılarda arkadaşlar su e, buradan alıyor. Alt kısımda birikip kalıyor. Biz bunu sukulentlerde istemiyoruz. Alt tarafının hava almasını istiyoruz. Zaten e, alt kısma köpük koyuyorum ben. Köpük parçaları kırıp kırıp strafor. Ondan sonra üstünü toprak koyuyorum. Ama yine de şu kısımda, şu alt kısımda e, suyun da birikmesini istemiyorum. Çünkü e, toprağın kurumasını e, geciktirecek, yazın e, nem yapacak, buhar yapacak. Böyle bu şekilde hepsini deliyorum arkadaşlar. Bunu e, kızgın bir e, şiş yardımıyla, çivi yardımıyla falan da yapabilirsiniz. Çok fazla ses olmasın diye ben bir kısım del, deldim. Böyle sık sık e, delikler küçük olduğu için deldim. Buradan sular çıkacak, alt kısımda toplanmayacak. Şöyle toprak için malzemelerimi koydum. Neler koydum? Bir miktar şöyle bir torf koydum. Şurada kokopet var. Vermikülit koydum. Lav taşı koydum. Biraz kömür tozu koydum. Arkadaşlar bu vermikülit kök gelişimi için çok iyi. Kömür tozu da e, mantar falan e, bakteri önlüyor. Şöyle ponza koydum ve perlit. E, bunun yani ölçülerini arkadaşlar ölçü vermek istemiyorum. Bence bunun bir ölçüsü yok. Çünkü bulunduğunuz yere göre, iklime göre bunu siz tecrübe etmeniz gerekiyor. Bazı yerde toprak çok çabuk kurur. O zaman kokopiti fazla koymanız daha uygun olur. Toprağın nemini daha uzun süre tutsun diye. Bazı yerde toprak e, kurumak bilmez. O zaman kokopiti çok az koymanız gerekiyor.
Ee, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yazın mesela benim balkonumdaki saksılar çok çabuk, yani hemen kuruyuveriyor. Günde iki sefer, üç sefer bile sulamam gerekiyor diye. O dönemde arkadaşlar ben kokopeti bol bol kullandım yaz döneminde. Sonrasında da e, bitkilerin çoğalmasıyla birlikte ben bazı saksıları ihmal ettim. Değiştirmedim. Yani kış dönemine girerken aslında hepsini değiştirmem gerekiyordu. Çünkü saksılarımdaki kokopet oranı çok fazla yüksekti. Bu yüzden mesela birkaç tane bitki kaybetmiştim. Çünkü toprak kurumak bilmiyordu. Onun için tecrübe edip de e, en doğrusunu sizin bulmanız çok daha uygun olur. Ben karışımda içine bu malzemeleri koyuyorum. Daha da zenginleştirilebilir. Elimde bunlar vardı. Bir de solucan gübresi de koydum. Onu söylemeyi unuttum. Çünkü bu saksıya kompost kullanmayacağım. O yüzden solucan gübresi koydum. Zaten biliyorsunuz solucan e, gübresi de yapmaya başladım. E, daha sistemim oturmadı. Gübre daha elde edemiyorum. Ama e, solucan gübresinin sıvısını elde ediyorum bol bol. Sulamalarda artık onları kullanacağım. Daha fazla e, faydalı diyebiliyorum. Araştırmalarım o yönde. Deneyimleyerek de artık bakacağım ne kadar bitkilere faydası olacak. Böyle arkadaşlar, benim iklimime göre ben göz kararı bu şekilde bir karışım yaptım. Ama ne olursa olsun hangi karışımı yaparsanız yapın, e, toprağın havalı olması gerekiyor. Yani bu marketlerde satılan normal e, toprağı o şekilde kullanmayın arkadaşlar. Bu yüzden ben çok bitki kaybettim ve herkes de zaten bu sebepten çok bitki kaybediyor. Bakın arkadaşlar, böyle dağılacak. Bu toprağın havalı, geçirgen olduğunu gösteriyor. Bitkinin köklerinin hava alması gerekiyor. Şöyle iç kısmına üçte biri kadar Strafor koydum. Çünkü bu kadar derinliğe e, ihtiyacım yok. Zaten sukulentler çok fazla e, derin saksıları istemiyorlar. Bazı türlerde durum farklı olabiliyor. Ama buna şu an ekeceklerim arasında öyle derin saksı isteyen yok. Mesela büyük bir ayınıyım olur. O zaman daha derin saksıya ekerdim. Öyle arkadaşlar, üstten su verdiğimizde o suyun hemen alttan çıkması gerekiyor. Yoksa bitkilerimiz çürüyor. Böyle hava da alması gerekiyor. Biliyorsunuz ben Baby'in toprağını çok seviyorum. Ama bitkim çok fazla olduğu için ben artık yetiştiremedim açıkçası. Zamlarla birlikte de çok uçtu fiyatlar. Büyük bir torf aldım. Klasman'ın e, Alman torfu. Torf olarak da o en iyisinin o olduğunu duydum. Böyle karışımlarla kendim hazırlıyorum. Şimdi buna ekeceğim bir bitki bakayım. Şöyle biliyorsunuz özellerden lungas almıştım. Bu bitki köksüz arkadaşlar. Böyle bu şekilde aldım. Şunu da alt taraftan kopardım şimdi. Bilmiyorum yapraktan e, yani yapraktan üretiliyordur ama çok yavaştır muhtemelen. Bunu da deneyimlemiş olurum. Böyle kuru toprağa hiç ekmiyorum. Bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağım. İki hafta falan da su da vermeyeceğim. Zaten şöyle bitkiyi salladığımda kök verip vermediğini anlayabileceğim. Çıkartıp da da bakabilirim. Ondan sonra üstüne de ponza taşı koyacağım. Biliyorsunuz ponza e, saksılarda koyuyorum. Çünkü bu bakın toprağa temas ediyor yapraklar. Hava almayacak. Eğer toprakta nemliyse bu yaprakları çürütebilir. Ama şu anlık e, ponzayı koymayacağım. Bitki artık yerine yerleştikten sonra, köklerini güzelce saldıktan sonra artık böyle elleyince kımıldamadığı zaman ponzasını da koyacağım. Yeni edindiğim bir bitki. Artık deneyimlerimi de sizlerle birlikte bakacağız, paylaşacağım.
Ee, şunu da belirteyim. Köksüz bir bitki olduğu için direkt e, güneş alan yere e, koymayacağım. Birazcık daha e, arka raflardan birine koyacağım kök verene kadar. Çünkü köksüz bir bitki e, daha korunaksızdır, savunmasızdır. Onun için su da almaması gerekiyor. Güneş de çok fazla almaması gerekiyor. Aynı şekilde soğuk olsaydı soğuk da fazla almaması gerekiyor. Birazcık daha hassas oluyor köklenene kadar. Sonrasında e, yavaş yavaş güneş alan bir yere çıkartacağım. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Birazcık da e, kızdan sonra ben de rahatsızım. Balkonda fazla üşüttüm sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.